Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Bu arada ben Onur.
Ben Talha.
Arkadaşlar e, P U B G videosu hani önce çekmiştik ama e, çektiğimiz kayıt yani kabul olmamış. Çünkü ben kayıt tuşunu V'ye almıştım. Ama işte V'de de hani P U B G'ye e, neydi o? Birinci şahsa geçiş olduğu için işlemedi. Ondan sonra baktım kayıtta, kayıtta mıyız değil miyiz falan. Değilmişiz ama şimdi başladık. Zaten onlar Rus sahneleriydi falan. beş tane adam vurdum ama beşi de bottu yani. Öyle diyeyim size. Tüm botlar benim üstüme geldi. Oğlum dikeyi de pek sevmedim ya ben bu. Son iki güncellemeden sonra dikeyi sevmiyorum ben. <clears throat>
Ben dikeyden vazgeçmem.
Ya, bilmiyorum. Birazcık sağa sola kaydırıyor gibi ya. Ha, dikey gene de güzel yani. Ama yarım tut-, şey hafif tutmak biraz daha güzel gibi. Buna bak.
Ben dikeyden başkasını kolay kolay oynamam ki. Hatta hep dikey oynarım ben. Onun haricinde yani hafif bulsam bile almam ben.
Ya zaten ben de öyleyim. Şu an bende dikey var da.
Değil mi?
Yine de baş parmaklığı alayım.
Mermi elli altın varsa niye geçeceğim?
altı x var kanka burada. Gel gel. Var beş elli altı.
Çünkü ben altı iyi çok iyi oynarım.
Hatta şurada bir otuz tane var da benim çantam dolu kanka. Dur bu değil. Şu. Burada var. Sen buraya gel kanka. Ben sana atarım.
Dikey yaptım buraya alacaksan.
Yok yok var dikey. İki silahımda da dikey var. Bir dakika lan yanlış oldu. Oğlum beş tane falan enerji içeceğim var. Daha enerji içeceği almaya çalışıyorum. Adam.
Başka beş elli altı var mı?
Var. Kanka git de şu botu sen vur lan. Ananı gerçek adammış.
Gerçek değil oğlum bu.
Bayağı bir seri sıktı da. Al kanka sen ondan. Ama şu dipçiyi ben alayım. Ondan fazla yokmuş, al. elli tane attım kanka buraya. Biraz burada pusak ya. Bu arada Pochinki'deyiz arkadaşlar hani. Pochinki'deydik daha doğrusu.
Bence seyircilerin, seyircilerin canı sıkıldı.
Ama Açılıyı da mı alsam lan?
Yok.
Dur açılıyı da alayım. Gel o zaman, şurada araba var sanki. Ama şey değilse tabi. Sahte değilse.
Adam çıksa daha güzel olacak da adam çıkmıyor bana. Bak şimdi.
Aynen. Senin kaç kill var? Kesin bir ama.
İki.
İki mi? Kanka bu arada öbür araba gerçek değilmiş. Şurada buggy var, gel. altı x ile belki M dört yüz on altı sprey atarım lan. M dördüm full çünkü.
Ben sadece M dört gibi silahlarda lazer falan oynay aman altı x, dört x, bir iki x oynarım.
Ben sıkıyorum. Bilmiyorum.
Onun gibi silahlarda. Onun haricinde başka hiç X'le oynayamam ben.
Hani ben, ben üç x spreyleri falan güzel atarım da altı x'i hiç denemedim yani. Denediysem de teker teker sıktım.
Sensin değil mi gelen?
Aynen.
Bir saniye. Bir dakika bekle. Bir dakika.
Allah Allah.
Hadi gidelim. Ne oldu?
Kanka benim yani bu oyunu önceden oynuyordum ya. Şeye basarsam, e, boşluğa basarsam arabadan iniyordu. Şimdi bastım, frene bastı. İstersen sen onunla gel. Ama neyse. Tek araba takak.
Yine ben arabada gidiyorum.
Aynen. Şimdi nerede olurlar bunlar?
Araba çıkarsa ben
Prison mu gitsek shelter mı?
Shelter'a git. Ya, ya Prison'a git ya, Prison daha iyi.
Aynen. Oğlum kıl payı geçmiş.
Orada daha güzel yer.
Arkama bakıyordum. Ses mi duydum ben burada?
Prison'da daha güzel yerler var.
Sanki şu evlerden ses aldım ama kapılar kapalı. <clears throat>
Ben ses kasmıyorum.
Kasacan mı kasmayacaksın mı?
Kasmayacağım ben çünkü.
Adam. Ben şuraya geçiyorum kanka kavra.
Dur burada.
Oo, bunlar teşkilat kanka. Onun amcası dur. Dur dur dur. Ben kanka ben cam basıyorum.
Onlar teşkilatsa ben de onların babasıyım.
Helal. Aha adam.
Of, adamda ne loot varmış. Kanka M iki yüz kırk dokuz istiyorsan bu adam M iki yüz kırk dokuzluydu.
Hı hı.
Bir dakika, benim neyim fazla ya?
Çanta lazım.
beş elli altı almıyor ya. Dur, altı tane ağrı kesici varmış, tabi almaz.
Oto susturucu var. Ben ona yapışıyorum.
Yapış kanka sen. Tamam. Şuna bakayım. K N T var mı lan? K N T'ye geçsem güzel olur.
O adam da bunlar salak lan, oynamayı bilmiyor musun?
Aynen. Şimdilik.
Bu mermisini değiştir.
Oğlum bende var ya, e, boost fabrikası falan var. Daha da alamıyorum yani. Beşer tane var.
Kaç tane?
Beşer tane. Ama altıydı içtim.
Bende yedi tane, yedi tane enerji, beş tane ağrı kesicim var benim de.
Benim altı taneydi ikisi de. Ama çantalarda bir iki tane daha vardı zaten.
Benim en fazla enerji rekorum yirmi enerji. yirmi tane enerji aldıydım bir ara.
Çocuk mermi falan toplamamış, yirmi enerji almış herhalde.
Yok lan, oyunun sonunda niyeyse oyunun sonuna geldik, son üç kişi mi ne kaldı? Bir baktım çantama yirmi tane enerji. Ne oluyor dedim, ben ne ara topladım bunu dedim.
Aman tanrım dedim. Gel ar-, içine dıkak. Zarar görmesin arabamız. Sen sıktın değil mi?
Allah.
Hatta dur, buraya değil de.
Ben bir en üst kat.
Aynen, sen oraya git. Ben de arabayı şuraya.
Benim oyun.
Tam şuraya koyak.
Aha sekiz x buldum, gel al.
Kanka bana versene.
sekiz x var gel.
Tamam.
İşte al oğlum, ben sekiz x sevmiyorum çok. E, sekiz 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 ne ya? sekiz x oynarım ama yani altı x'i daha seviyorum ben. Hele hele karda altı x'e bayılırım ben. Ama karda en iyi oynadığım X dört benim. Bence de en iyi dürbün dörttür ya bence.
Tamam dur.
Benim için en iyi dürbün dört.
<clears throat> Şimdi benim için ya dört ile sekiz benim için ya.
Sen, senin? Benim şöyle dört, altı, sekiz. Ben de elim niye ses tuşları büyüttüm biraz. Elim sürekli oraya gidiyor. Artık bir adam çıksa çok sevineceğim de.
Arkadaşlar bu arada zorlu mod e, bizde niyeyse yani zor açılıyor. Hani üç dakika dört dakika diyor. Hani ben bir kere altı dakika bekledim, açılmadı. Yok yedi pardon.
üç, üç kit bana yetmez.
Gel gel, bende var dört tane.
Yok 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 tamam.
Göndereyim iki tane.
Öyle değil. İki tane mi? Bir tane mi ne kit vardı da onu aldım. Şimdi biz buradan biraz nişancılık yaparız.
Adam gelirse yaparsın.
Ama K N T'miz olursa ya.
Ben de ikimiz de senin S K S'ın yok mu?
Öyle değil. Ee, K N T derken kar falan. Kar M yirmi dört. Ben de atladım kanka, alanı ortalayak bir ya. Neden atladım onu da bilmiyorum.
Ben bir tane enerji basayım.
Ben de basayım.
Bir tane enerji basayım. Nasıl olsun?
Bu el bir win gerek gelir ya. Sal kanka, bana sal.
İnşallah. Bir saniye.
Nereye gitsek? Oğlum millet buraya gelecek. Biz nereye gidiyoruz ya? Diğer taraflar boş arazi.
Millet, bence millet buraya gelmeyecek ya. Bence Shelter'ın şu yol tarafına gidelim. Daha avantajlı olur.
Ben shelter'ı falan fazla bilmiyorum ya.
Shelter'ı hiç sevmem ama.
Ben de sevmem oğlum. Ha, drop'a gitsek mi lan?
Ben Shelter'a çok gittim de. Ben Shelter'a çok gittim de. Sevmem. Drop'a git aynen.
Drop'ta adam olur. Ölürsek de kime kalmış? <laughs>
Burayı bana sal da.
Ne?
Burada çıkarsa sal bana burayı.
Birisini birisini ezdim ama. Ne biçim çaldın lan? Ben öldüm.
Ah siktir. Annem.
<laughs> Ben öldüm. Sen de öldün yüzde yüz. Evet.
Üç kişilik aldım.
Aynen. Neyse.
Efendim anne. Bir saniye.
Tamam.
Sen bu videoyu koy.
Tamam ben bitiririm. Bakayım. Tamam. Kayıttayız. Arkadaşlar bu arada e, hesabımı da göstereyim size, setleri falan. Şu kadar bir ses set var. Ses ne ya? Şapkalar, gözlük. Bunların hiçbirini kullanmıyorum. Sadece maske falan. Bunlar var. Çanta deseni olarak kas deseni falan bunlar var. Bir dakika. Oğlum bu ne ya? Bu bende şeyde çıkıyor lan. Ambarda çıkıyor bende. Neyse bilmiyorum.
Tamam. Oğlum ben şeyi yükseltebiliyor muyum ya? Dur bakayım. Ona da bir bakalım. Atölyeydi galiba. Aynen. Silahlar. <clears throat> Bakalım. Yok. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Ee, daha çok P U B G videolar için like atmayı unutmayın. Bu videoya beş like gelirse geliyor yeni bir videomuz. Ee, görüşmek üzere, bay bay. Talha neden gitti acaba bilmiyorum.